Hiçbir anlamımızın olmadığı bir video bu.
Sonunda gerçekleşti arkadaşlar. Evet, yorumlara yazdınız.
Bir tık eski model ama canavar.
Kesinlikle ve kesinlikle hala inanmıyorum. Hala Ferrari'm olduğunu. Ferrari'm olduğunu.
SA.
Ben orada kaldım, beni alalım mı?
Arabayı bir kes lan.
Araba çok iyi oğlum. Tam bir Ferrari deyince akla gelen arabalardan.
Aynen öyle.
Hazır mıyız? Ben hala inanamadığım için. Tatilden mi siz?
Yo, araba yazlık ya.
Çok şıksın.
Teşekkürler.
Arkadaşlar herkese selam.
Oğlum ne zayıfladı bu adam da ya.
Anlamımızın olmadığı bir video bu.
Hiç. Dedik ki Ümit'le gel açılışı çekelim.
Bir deri bir kemik kalmış amına koyayım.
Ne diyeceğiz ne demeyeceğiz ben de bilmiyorum.
Gel kenarda dur ya.
Ha?
Gel burada takıl.
Evet, siz...
Bir şeyler buluruz biz şimdi, anlatırız işte.
Arkadaşlar yani sizin de çok beklediğiniz, benim de çok beklediğim hayatımda şey gerçek, Ümit de çok beklediği.
Ben abi arabayı kaçıracağım, beklemez miyim ya?
Allah'tan yedek anahtarı yok.
Bana mı yok dedin? Yok
yok yok. Yok, yedek anahtar yok. Yok Sonunda gerçekleşti arkadaşlar.
çıkar, bir yerden çıkar.
Evet, yorumlara yazdınız, ettiniz. Ben de gaza geldim. Benim açıkçası söyleyeyim, evet M3 hayalimde olan bir arabaydı. 458'i inanılmaz seviyordum ama hayalini bile kuramıyordum. Yani öyle ütopik bir şeydi benim için 458. Ama sonunda oldu. Tabii ki bunda sizin de çok büyük emeğiniz var. Benim de çok büyük emeğim var. İşte Ümit'in, Ferhat abinin, Barış'ın, Hilal'in, herkesin çok büyük emeği var tabii ki.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Hak etti.
Sen takıl abi, bakıyorum. Ya şimdi Ferrari tabii ki çok gördük eyvallah da şimdi bu böyle şey yani, bu hani bizden biri yani, anladın mı şu an? O yüzden bunun bir başka bir duygusu, durumu var.
Duygulu bir video.
Evet sen anlat.
Ben de çökeyim mi? Valla ben de ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten garip. Ben bir kere şunu söyleyeyim, kesinlikle ve kesinlikle hala inanmıyorum bir Ferrari'm olduğuna. Çünkü fazla vakit geçirmedim daha. Vakit geçirince alışacağımı düşünüyorum.
Bana da geçirtmedi.
Kimse geçiremedi daha.
Araba kendiyle bile vakit geçirmemiş olabilir.
Olabilir.
Darısı başıma ama.
M3'ü sattık. Arada bir M6 maceramız olduk. Sonra işte Ferrari nasip oldu.
Oğlum alır mıyım lan?
Yani valla ne diyeceğimi hakikaten bilemiyorum. Bugün
Darısı başıma mı dedikten sonra Ferrari anahtarı çıkaracak.
Ferrari'den selamlar. Aman Allah'ım, akıyoruz gençler.
Annemi babamı bindirmek istiyorum.
Yani bunu almazdım ya. Ben o kadar Ferrari seven bir adam değilim.
Vay yavrum vay vay, uçuyoruz.
Tabii ki Barış abiyle bir tur atacağız.
Bir arabamız oldu be.
Vallahi oldu ya.
Ümit abiden bize sıra gelir mi abi gazlamaya?
Abi yedek anahtarı yok, o yüzden hiç uyandırmayın. Ferhat abiyle onların da görüşlerini alacağız. <laughs> Rica ederim kardeşim. Onlarla da konuşacağız. Ama tabii ki ilk önce Ümit Erdim. Biliyorsunuz bir sözü vardı. Bundan sonra kullanacağım Ferrari sadece senin Ferrari'nin olacak demişti.
Gene senin rızanla sözümü bozdum ama.
Evet.
Kenan Sofuoğlu'nun arabasında.
Evet.
Yani orada bir... Şimdi ben o çekime gittim, o gün gördünüz zaten paylaşımlarda.
Orada çok ekstrem bir durum vardı ama.
Ben hakikaten sete gittim. Sadece çekime gittim yani Doğan'la size eşlik ettim.
Evet.
Çünkü arabayı merak ediyorum. Hani
Almış almış.
Sen o arabayı gördün mü bu arada?
yakından dünya gözüyle SF90 görelim diye. Abi orada tabii Kenan baba sağ olsun hani dedi ki abi
Kenan Sofuoğlu'nun arabasını gördün mü sen
Lambo sevmiyorsun, Ferrari sevmiyorsun. Ne seviyorsun abi? Kenan Sofuoğlu'nun arabasını görmedim kanka. Ne model?
Kanka Ferrari son model.
Ne diyorsun ya?
Yani bir gör.
Bak mesela McLaren seviyorum. Bu ne kanka? Onun satayım.
Kanka elektrikli elektrikli ama yani görmen lazım ya arabayı.
Oo. Dünyanın en hızlı Ferrari'si.
Abi siz çekin. Ya dedik ki abi yok gerçekten öylesine geldim diyorum yani, anladın mı?
Kullan dedi Ümit'e yani.
Yani siz çekin diyor bize. Hayır abi öyle olmaz.
Ha evet.
Siz çekeceksiniz, ben sadece geldim. Ondan sonra çekimi yaptılar yaptılar. En son hala piste gittik. Ya dedi ki kullanamadın arabayı, çık kullan dedi. Yani toprakla çıkın falan. Ben hani Doğan'a bakıyorum. Çünkü biliyorum totem yaptım, hani sözüm var. Doğan da dedik yani bu öyle bir şey değil, tamam eyvallah. Sözü bana vermedin mi kardeşim? Ben istemiyorum, geri çeviriyorum. Git şu arabayı kullan dedi sonra.
Abi dünyada çok az nasip olacak bir şey çünkü.
Evet yani hani onun için hani o arada öyle bir şey oldu.
Çok kolay bir şey değil çünkü yani.
Sonra İstanbul Park'taki Fermas'ın organizasyonu oldu.
Organizasyonuna gittin.
Orada da görevliydim. Yani demek ki bir şeylerin hazırlığıymış ya. Bir şeylere böyle ne derler ona?
Evet.
Karma mı?
Karma.
Kuantum mu? Ne o? Evrene mesaj mı?
Doğan abi sen Ferrari aldın ama böyle de bir video var abi.
Ulaşmak istediğimiz hayatlar var. Mesela maddi şeyler değil mi? Bakıyoruz adam Ferrari'sine binmiş gidiyor. Bakıyorsun vay be diyorsun falan. <laughs> Ama içinden ona küfrediyorsun. Mesela paran olsa senin de yapacağın bir şey paran olmadığı için sana bir nefret objesine dönüşüyor. Bir Ferrari testindeydik. Böyle özel F1 versiyonu bir Ferrari. Acayip bir his. İçine biniyorsun. Gür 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 titriyor falan. Sonra etrafına bakıyorsun. Bütün herkes sana önce bir Ferrari'ye bakıyor. Sonra gözü sana bakıyor ve diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor. Ve sen bu hisle yaşıyorsun. Ve o an o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun toplumun gözünde.
Sonra geldin benim arabaya.
Bilsem o sözü daha önceden verirdim. Kullanmayacağım lafını daha önceden ederdim. Geçen sene falan ederdim yani.
Bir an aklıma geldi
Bu kadar Ferrari kullanacağını
Evet abi
öyle.
sen de tahmin etmiyordun.
bu kadar hızlı gelişemezdi yani.
En nihayetinde aldık arkadaşlar. Arabamız Fermas çıkışlı 2012. 30.000 kilometrede. Arabanın sürüş detaylarını ilerleyen videolarda çekeceğim arkadaşlar. Bu video böyle bir nasıl diyeyim size bunu duyurma videosu olsun.
2012 model.
İşte arkadaşlarımın tepkilerini size çekeyim, göstereyim.
Abi adam konuşamıyor ya. <laughs> Ay canım benim ya.
<laughs> Ama diğer taraf hakikaten konuşamıyorum.
Ay Doğan'ım, Doğan'ım. Allah daha iyilerini nasip etsin inşallah. Şey yaparız, haberleşiriz.
Bunun yanında arabaya birçok şey de yapacağız. Yani işte bakımıydı, jantları değiştirmeyi düşünüyoruz. İşte egzozla İskender bir şeyler yapmak istiyor. Bunları hep ilerleyen videolarda çekeceğim ama dediğim gibi bu bugünkü hem size duyurma videosu olsun. Sizin de çok istediğiniz bir şey çünkü biliyorum. Hakikaten bazı arkadaşlar benden çok istiyor. Okuyunca böyle tüylerim diken diken oluyor, öyle söyleyeyim yani. O arkadaşların hepsine öncelikle çok çok teşekkür ederim. Daha iyileri onlara nasip olsun. Bunu tüm içtenliğimle söylüyorum. Çıkalım mı ya? Ben heyecanla. <laughs> Bak kalbim nasıl atıyor. Tut.
Vallahi ya.
Maçı takip ediyor değil mi bire?
Ben bakıyorum.
BGVLR 7. ayın kutlu olsun abi, hoş geldin. Aywild'ın 19 aydır.
Oha ne saçma.
Taşikardi mi?
Arsiyan Batu 18 aydır, hoş geldiniz.
Olabilir.
Çıkalım mı?
Dil altı mı acaba?
Yok. Vallahi inanamıyorum ya. Bir tur atalım. Bekleyenler var.
Evet, Ferrari de olsa İskender Usta'ya gidiyorsun ya harbiden.
Oğuzhan Uğur beklemiyordu. Sürpriz yapacağım ona. Ferhat abi, Barış, Hilal yok burada. Hilal'i telefonla ararım. Düğün hediyesini vermedim gerçi ona.
Benim araba da Uğur'a İskender abi.
Şimdi ararsam laf ederim ona. Onu
Telefon bir düğün hediyesi gibi olabilir ya.
yok. O alır gene ya. Düğün hediyesini alır. Hele şimdi Ferrari aldık. O düğün hediyesini büyük kesecek bizi.
Sürüyor muyum?
Lütfen abi.
Öyle mi?
Plakayı takalım önce. Bir dakika.
Hakikaten mi?
Plakayı takalım.
Aa.
Lütfen Ümit Erdim. Ben buraya gelene kadar kullandım.
İşte bak.
Tabii ki yine SA'yı aldık arkadaşlar. Bu sefer 67 denk geldi. Bunu aldık.
3, 4, 6, 7.
Ha, o da enteresan. 3, 4, 5, 6.
Tabii öyle bir... Tabii abi yersen. <laughs>
Tabii ki plakalımız mekanik garaj. Hah, oturdu. Vatana millete hayırlı olsun. Bu arada neyse onu yolda anlatırız.
Benimki de mekanik garaj bu arada.
Niye Spider oldu, ne oldu falan. Ben normalde kabrio araba sevmem, bilenler biliyor.
Niye mi? Niye mi?
Hayır yani.
Bununla ilgili herhangi bir niyeyi ben kabul etmiyorum.
Hayır, kupesinden çok farkı yok güç anlamında.
Ha yok tabii.
Yani daha doğrusu performans anlamında. 0 üzeri örneğin aynı 3.4 saniye. Top speedlerinde de 5 kilometre fark var sadece, 5 kms. Bunun 320 kilometre, son hızı normal kupenin de 325 kilometre. O yüzden bir de bunun tabii metal tavan olduğu için şimdi birazdan kapatacağız zaten, siz de görürsünüz.
İyi. Çok az fark var.
Kapattığınızda da tamamen kupe gibi duruyor. Bir de bunun kupeden arkası, yani şu bölümü, motor kapağı bölümü çok güzel görünüyor.
Tavanı da metal.
Bunların detaylarını hep ilerleyen videolarda çekeceğim. Bir güzel biraz alışayım arabaya, biraz vakit geçireyim arabayla, sürüş videosu falan çekeceğim sizler için.
Kabriyosu. Çok iyi.
Anahtar arkadaşlar şöyle. Arabanın renginde bir Ferrari anahtarı. Geliyor.
Abi yok mu şöyle ledli anahtar ya?
Çalıştır abi.
Var ya ledli anahtarlar böyle.
Oradan değil kanka, şuradan.
Oynuyorsun arabayla amına koyayım.
Oğlum yeni bir Ferrari.
Ne iyi ki ya, bizi yiyip duruyorsun ya Ümit Erdim.
Kumandayla.
Oğlum seni denedim bakayım hemen refleks gösterip uyaracak mısın? Şöyle bir marş yok mu şu? Yok.
Şu. Ver bakalım. Çıkalım abi hazırsak. Buyurun.
Üstünü kapatacağım mı abi?
Üstü kapatalım ya. Ne garip.
Genel olarak garip. Garip ya. Arabanın her modelinin içine binince garip hissediyorum.
Abi metal olması çok iyi.
Garipsiyorum arabayı. Garip bir yaratık gibi.
Anında kupe oldu. Yakışıyor ya. Ferrari'ye kırmızı çok yakışıyor.
Ferrari'nin asıl rengi sarı değil mi lan?
Kanka benim bildiğim.
Sen inanabiliyor musun ya?
Ya iki rengi var Ferrari'nin. Sarı ve kırmızı diye biliyorum.
İnanamıyorum.
Ben böyle bir...
Ama kırmızı main.
Hani otopilot var mı ya? Uyusam ben bu huzurla mesela. Olmuyor mu?
Arkadaşlar gerçekten tabii ki yani burada şöyle çalışıyorum, böyle çalışıyorum falan demek istemiyorum açıkçası. Ama yaklaşık 15 yaşından beri çalışıyorum.
Melly Flows bakacağım.
41 yaşındayım. Bu yaşta böyle bir şeye sahip olabilmek inanılmaz bir şey yani. Ne söyleyeceğim vallahi kelimelerle tarif edemiyorum fazla.
Bu Ümit alsaydı bunu mesela, bu arabayı, ben çok şey anlatabilirdim videoda ama şu anda böyle çok garip duygular içinde. Bir taraftan çok gururluyum, çok mutluyum. Bir taraftan böyle biraz şeyim, inanamıyorum, onun verdiği bir şey var. Garip yani, gerçekten garip ya.
Ben çok şey anlatmak istiyorum seninle ilgili ama ben de anlatmak istemiyorum. Detay vermek istemiyorum.
Niye?
Tabii ki yani çalışmadığını kimse iddia edemez. Buna 17 senesine zaten ben şahidim. O başka bir konu. Doğan şöyle bir adam arkadaşlar.
Ya Ümit abi bas ya.
Mesela 2500 lira maaş alırken 2200 liraya gidip board alıyordu. Su kayağı yapmayı sevdiği için.
Ya da araba takside ödüyordum.
Taksiler bitmişti o zaman. Araba da gitmişti. Araba da yoktu ortada zaten o zaman. Seviyor bir şeyleri herkes gibi ve gerçekten onu yapmak istediği zaman yapıyor. Şimdi burada rakamlara takılmayın. Hani ya işte o gün 2000 liralık bir şey, bugün işte kaç milyonluk bir... Öyle değil konu. Yani konu abi bir hayalin peşine gitmek
Ümit abi bas.
Evet.
aslında bir şey. Bir de biz, ben de Doğan da öyle, biz öyle hanları hamamları olan bir aileden gelmiyoruz. Bizim hayatlarımız çok standart. Özellikle çocukluğumuz çok standarttı.
O ne?
Dolayısıyla bizim çocukluktaki en büyük argümanımız, en büyük oyunumuz hayal kurmaktı zaten. Hani oturup mahallede şey falan, hepiniz oynayanlarınız vardır arada.
Kesinlikle.
Mesela mahallede bir yol gören bir manzarada oturup bu taraftan gelen arabalar benim, bu
Bir sus kanka.
Tabii.
taraftan gelen arabalar senin, tamam mı?
Hangi taraftan daha iyi araba gelecek?
Ha, o taraftan iyi bir araba gelince falan, anladın mı? Yani olay bu yani.
Abi.
Bunların hepsinin altında temelde bu var.
Ben yatarken hep şunu düşünüyorum. Bu gece hangi arabayı kullanayım? Yatmadan böyle yarım saat önce falan onun hesabını yapıyordum.
Tabii.
Hayal kurayım, bu gece hangi arabayı kullansam acaba diye. Bu öyle uykuya dalardım. Diğer taraftan da şöyle bir durum var arkadaşlar.
İçi çok iyi değil ama 2012 model o normal yani.
Kendi adıma söylüyorum bunu. Benim hayatımda hep şöyle oldu. Bir hedef koydum önüme. O da sevdiğim bir şey oldu. Bu da tabii ki araba oldu. Eğer öyle olmazsa bu hayatta ne para biriktirebiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum.
Aynen.
Ama o hedefi koyduğum zaman önüme, araba hedefi örneğin, ki genelde bu oluyor. Bu hedefi koyduğumda önüme onun için gece gündüz çalışıyorum, öyle söyleyeyim.
Evet, hedef koymak harbiden önemli ya.
Çok yorumlar geliyor ediyor, biliyorum, farkındayım, işte sadece çalışmakla oluyor mu, şöyle mi böyle mi diye. Yani bu konu hakkında da valla şunu söyleyeyim, tabii ki insanın biraz da şansı olacak, biraz da şansı yaver gidecek. Çevrenizdeki tanıştığınız insanlar, karşınıza çıkan insanlar, iş yaptığınız insanlar kesinlikle çok
Vay kanka. Ask a child to draw a car. Certainly he will do it red. Yok.
Yani kanka.
Yani diyor ki bir gün bir çocuğa sormuşlar. Bir araba seç demiş. O da demiş ki tabii ki de kırmızı amına koyayım. Kırmızı yapacağım tabii ki demiş.
Vay vay vay.
Çiz işte, pardon. Pardon, çiz. Çiz, kırmızı çizmiş o da yani arabayı. Oradan da Ferrari doğmuş gelmiş, Enzo Ferrari. O zaman biz de Ferrari üretip kırmızı yapalım demiş.
önemli ama günün sonunda işin merkezinde her zaman siz varsınız.
Mantıklı.
Siz çalışkan olunca, biraz da şansınız yaver gidince her şey güzel olabiliyor hayatta.
Böyle doğmuş. <laughs> Onda sıfır çevir.
Tabii ki hedef koymak da çok önemli. Ben yaşam koçu değilim. Yani burada size şöyle yapın, böyle yapın tabii ki demeyeceğim. Benimle ilgili olan kısmını sorarsanız işin, ben hep hayatın merkezinde çalışmayı koydum.
Bu araba seviyesinde bütçen olsa hangi arabayı almak istersin?
Yani tabii ki aile, sevdiğiniz insanlar tabii ki öncelikler ama işte bu
Ne kadar bu araba?
4 milyon.
4 milyon.
Sen Aston Martin'i alırsın kanka.
DB11 mi?
Galiba ya. Ya Aston Martin DB11 alırım ya da Mercedes AMG GTS alırım ya da RS6 alırım.
4 milyon TL mi bu arada?
RS6.
TL.
Dollar.
TL'dir. Yok TL'dir.
Dolar mı?
TL TL yok be abi, o kadar değil.
Hayır hayır TL'dir. Oha amına koyayım. 2012 model oğlum. Bence 4 milyon bile olmayabilir bu arada.
Öncelikler gibiydi benim için hep. O yüzden böyle yani.
Ya Ferrari, benim için Ferrari mesela posterini astığın bir şey.
Bakalım.
Yani sokakta görme şansım yok. Ben bir de İzmit'te büyüdüm. Yani ben Ferrari hiç görmedim çocukluğumda. Benim çocukluğumda ilk gördüğüm Ferrari çok ilginç abi. Fotoğrafları var. Bunu bak evde bulacağım. Bunun fotoğraflarını buraya koysunlar kurguda. Ben size göstereceğim. Benim çocukluğumda ilk gördüğüm Ferrari Formula 1 arabası, biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Evet abi, İzmit'e bir tane etkinlik için eski bir Formula 1 arabası getirdiler.
Dami olmasın oğlum.
Harbi 4 milyon lan.
Yok yok ya, herhalde gel, belki de değildi, bilmiyorum bak hani.
Gerçek.
Ya benim gördüğüm ilk Ferrari oydu. Düşün bak, İzmit'e bir şey geliyor, o böyle duyuluyor. Ne interneti ne duyurusu oğlum, bak kulaktan kulağa yani olay var.
Kanka maç başladı bu arada.
AVM'de bir etkinlik. Schumacher sweatshirt'ü
İlk map Bind.
Kafi.
Karakterler seçiliyor.
Tamam. Geçti.